Yalnızca kahve değil, hastanedeki durumlar da tat vermiyor artık.
Partiden bahsediyorsun değil mi?
Büyük olaydı abi. Güzelim gece mahvoldu. Allah'tan arbede falan yaşanmadı.
Meltem kendini iyice açtı abi.
Burak'ın olacakları hesaba katması lazım abi. Sen de biliyorsun Meltem çok kontrollü biri değil.
Abi tabii ki biliyorum Meltem'in kontrollü olmadığını ama oğlum hiçbirimiz beklemiyorduk, kabul et böyle bir şey. Hepimiz şaşırdık yani bir anda çıkıp dans etmelerini.
Beni o gece en çok şaşırtan şey Yasemin'le Burak değildi.
Ne demek istiyorsun?
Beni en çok şaşırtan senin olup biteni bilmemen.
Evet abi. Bir şey söyleyeyim mi sana? Beni de çok şaşırttın. Hem de çok.
Hadi ben Kerem neyse de sen Burak'ın en yakın arkadaşısın. Hiç mi renk vermedi sana? Hiç mi bir şey söylemedi?
Hiç. Hayır yani. Yasemin'den hoşlandığını tabii ki biliyordum ama oğlum birlikte olduklarına dair falan böyle aklımda en ufak bir ipucu yoktu.
Normal şartlarda her şeyi anlatır sana.
Hı. Ben de o yüzden çok şaşkınım zaten.
Ne yapacaksın peki? Gidip konuşacak mısın Burak'la?
Hayır abi. O zaten zamanı geldiğinde konuşur benimle eminim. Bir de oğlum çocuğun üstünde bir sürü dert var zaten. Ortalık gergin. Bir de ben bulandırmayayım suyu şimdi.
Gerginlikten kastın Meltem mi?
Abi hepimiz Meltem'in sınırlarının ne kadar zorlayabileceğini çok iyi biliyoruz zaten. Benim asıl korkum Cem, Kerem. Oğlum görmedin mi? Nasıl bozuldu, nasıl kuruldu bütün gece onlara.
Fırtına öncesi sessizlik diyorsun yani.
Tabii ki. Abi Kerem gibi hırslı biri. Bunu da şimdi bir yenilgi olarak kabul etmeyecek mi sence?
Beni de korkutan bu. Bir yanım Kerem için üzülüyor. Bir yanım olacaklardan korkuyor. İpler iyice gerilecek.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Umarım abi bu olay <laughs> sadece Burak'la Kerem arasında kalır. Çünkü eğer abi hastaneye, işlerine bir yansırsa işte asıl felaket o zaman olacak.
Çok haklısın. Aynen öyle.